Sonunda geldi.
10 gündür beklediğim o kutu. Biraz bekledik. İlk altımızı açalım o zaman. Yves Rocher'in en büyük özelliği yanında hediye vermesidir.
Hediye.
Eylem rakam söyleyecek, biz de 6 tane açacağız.
Aa, 24.
Acaba nedir nedir? Şöyle bir maskara çıktı 24 numaradan. 7 numara el kremi. Vanilyalı el kremi. Biz kuzeydeyiz arkadaşlar. Bütün krem çeşitlerine okeyiz. Getir güzel elim.
Kokusu çok güzelmiş bunun.
Bu neymiş? 18 numarayı açıyoruz. Deneme boy bir maske.
Uğursuz rakam seçelim mi?
Oo, ne var ki bunun içinde? 13 numara. Makyaj temizleme suyu. Oh, benim yoktu. Bu çıktı. 19 numara. Kutuları bile çok iyi. Ben bu kutuları nasıl atacağım ya? Oje. Mecbur oje süreceğiz. Bakın tırnaklarımız boş. Bu mu? 5 numarayı açıyoruz. Oo, gene en çok ihtiyacımız olan şeylerden biri lip balm. Bu kadar. Açmamı istediğiniz kutuları yorumlara yazabilirsiniz. 500 krona aldım. Ortalama 1500 lira gibi bir fiyat. Ama bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu kutu yok. Bye.